Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de en güncel haberlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüleri sizler için de bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ailesiyle, yani eşi Fahriye Evcen ve oğulları Karan'la birlikte Türkiye'nin en gözde mekanlarından, e, yerlerinden biri olan Bodrum'da tatil yapıyor. Ara sıra e, tekne turları da yapan ünlü çift e, magazinciler tarafından görüntüleniyor. Hepsini sizler için derliyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.